Kim o?
Sana sürprizim var.
Yusuf mu geldi? Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Tabii ki ben geldim. Tabii ki ben geldim.
Ay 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 kuzum, hoş geldin, sefa geldin.
Benim Muhsine teyzem, canım hanım nasılsın?
Yavrum, İyiyim, sen nasılsın kuzum ya?
Sağ olasın. Ne var ne yok.
Ne yaptın, işleri hallediyor musun?
E, hallettim hallettim çok şükür.
Maşallah ellerim sıcacık, ben donuyorum ha yavrum.
Eyvallah. <laughs> Ay, sen Allah Allah.
Zoba yanmıyor, zoba yanmıyor. Baksana yanmıyor yavrum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah büyüktür.
Öksürüyor.
Aynen aynen. Rahatlık ararsan öbür dünyada, bu dünya boştur.
<laughs> İnşallah, tabii tabii tabii.
Eyvallah. Valla seni özledim, bir gelim göreyim dedim seni.
Tabii. Ey kuzum, ben de seni özledim. Dün merak ettim, dedim ki ya Rabbi arattırdım bir hemşerim.
Dün ben maçtaydım. Stat çok kalabalıktı.
Ha, abu konuşamam dedim değil mi?
Gürültü vardı. E şimdi teyzeme mahcup olacağım dedim. Ayıp olur. Gece geç gittim eve. O yüzden dolayı.
<laughs> Ha, şimdi ben de saat on bire dek de bekledik. Acaba gelir mi, acaba gelir mi?
Evet.
Hoş geldiniz.
Dedik ki on birden sonra da gelmez herhalde dedik.
Evet, evet.
Ah, dün sen gelecek diye bir de senden önce misafirlerim geldi.
Evet.
İstanbul'dan geldi, Ankara'dan geldi. Neyse onlarla sohbet şöyle böyle derken seni anlattım.
Hı. Evet.
Ondan sonra dedim ki şimdi gelecek, şimdi gelecek. Ah bir gelse de bir görsem lütfen.
E, bak geldim. Dün normalde cuma günleri gelirdim.
<laughs>
Dün işim vardı, bak bugün geldim.
Evet.
Ödeştik mi şimdi?
Yavrum ödeştik, ödeştik.
Şimdi üstüne böyle güzel bir ilahi söyleriz.
Oh, oh, oh.
Kulaklarımızı böyle kirin pası silinir böyle.
Oh, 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 oh. Ne dersen ne de, ne de.
Eyvallah.
Anne.
Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile, nefsim sende. Düşmüşüz dermansız derde, yalan hile, nefsim sende. Nasıl bakarım mahşerde, Can Ahmet'in nuru yüzüne. Nasıl bakarım mahşerde, Can Ahmet'in nuru yüzüne vay.
Can Ahmet'im nur yüzüne.
Hastayım tevhid tabibi, insu cinin peygamberi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne vay.
Bakarım yüzüne.
Hastayım tevhid tabibi, insu cinin peygamberi, Ahmet'i Muhtar Habibi, nasıl bakarım yüzüne vay. Canım teyzem, canım anam. Rabbim seni yormasın inşallah.
Amin, amin. Annen baban nasıl?
İyidir, iyidir, çok şükür, sağ olasın.
Allah iyilik sağlık versin.
Allah razı olsun. Bize dua ediyor musun?
Etmez miyim kuzum ya?
Allah razı olsun, sağ olasın.
Etmez miyim?
Sağ olasın, sağ olasın.
Yakup'un oğlu Yusuf, Mısır'ın sultanı Yusuf, sen bir başkasın kuzum ya.
Evet. Allah razı olsun, sağ olasın.
Sen gibi yani çok nadir bulunur.
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Çok nadir bulunur kuzum ya Rabbi. Sen Allah anana babana vallahi iyi vermiş, güzel vermiş, namuslu, terbiyeli, dinli, imanlı.
Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ olasın.
Allah ya Rabbi ya Resulallah.
<laughs> Ya bir tane ya bu var ya, bu dünyanın en iyi insanı bak.
Allah ya Allah'ım ya Rabbi.
Siz ne ara kaynaştınız böyle?
Evet, dünyadaki melek, dünyadaki melek.
<laughs>
Bak bizi kıskanıyor Rahime abla, gördün mü?
Canım benim.
Dedim ki ne ara kaynaştınız dedim.
Kıskansın, bırak kıskansın bizi,
<laughs>
<laughs> Hadi.
tamam mı? Ama onu da seviyor, yazıktır ya.
<laughs> Kıskanmayın, kıskanmayın.
<laughs> Tamam Rahime abla, Allah versin, sağ olasın.
İyilerden Allah ayırmasın ya Rabbim.
Eyvallah. Evet.
Kaydetsene Yusuf şeyini.
Tamam.
Çok teşekkür.